Şimdi Fransa ile ilgili özellikle reklamlarda çokça gördüğünüz DS'in reklamı, Peugeot'un reklamı, Renault'un reklamı veyahut da mankenler gibi birçok reklamın çekildiği yer burası. Hatırlar mısınız bilmiyorum. En son DS'in reklamını gördüm. Gece vakti ışıklandırmalarla böyle hafif sulu bir yer yapmışlar. Ki su olayı şu. Orada havuz var yan tarafta. Oradan fotoğrafları çekiyorlardı. Burası bir nasıl söyleyebilirim, olmazsa olmazıdır Fransa'nın. İmajıdır Fransa'nın. Normalde bunlar yapılırken bu piramit diye bir şey yok. François Mitterrand dönemidir bu. 1981-82 döneminde bir yarışma açıyor. Diyor ki biz bu Louvre Müzesi'ni nasıl daha bir güzel hale getiririz estetik olarak. Yarışmada Çinli bir mühendis kazanıyor, bir mimar kazanıyor ve 81-82 döneminde burası yapılıyor. Bu gördüğünüz Louvre Müzesi'dir.
Ondan öncesi saray, ondan öncesi kule diye söylemiştim hatırlarsanız. Kulenin dışı yok ama içeri girdiğiniz zaman ayaklarını görüyorsunuz içeride en alt katta. Burası 3 kattan oluşur. Üst katta pek kullanılmaz. Ekserisi alt zemin ve orta kattır gezilecek olan yerler. Sadece müze olarak da düşünmeyin burayı. Aynı zamanda Turizm Kültür Bakanlığı da buradadır. Gördünüz. Şuradan başlayalım. Burası Louvre Müzesi. Şimdi insanlar bana bunu şöyle bir şey soruyorlar. Diyorlar ki Uğur Bey ne kadar büyük, ne kadar ihtişamlı, ne kadar çok cam var, pencere var. Bunların hepsi bir odaya açılmıyor. Bunların hepsi fake, yani yalan camlar bunlar. Yalan camlar. Amaç burada burayı olduğundan daha ihtişamlı halde göstermek. Ve nitekim de başarmışlar. Baktığınız zaman çok büyük ihtişamlı gösteriyor. Evet. Ama bu camların çoğu boş. Arkası. Bir şey yok arkasında. Şimdi 5 dakika size müsaade. Ayrılmıyoruz bir yerden lütfen. Buradan çekin fotoğraflarınızı. Ben şuranın arkasındayım. Rahat rahat fotoğraf çekin diye. 12.20'de orada buluşuyoruz.
Neyin arkasında dediniz?
Şuradayım, şurada. Burada daha çok.
Az daha bak.
Hadi gel bir beni çek. Tamam kapat artık yeter ama.